Bak şöyle bir videomuz var. Ablalarımız çok güzel çıtır kabuklu lezzetli tavuk tütünü. Vejeteryenler bile reddedemez demiş.
Az
Yapıyorlar. Hani doğada yapıyor, şey yapıyor ya, bizim izlediğimiz bir abi var. Züper diyor falan böyle Azeri. Bunlar da hanım versiyonları. Bakalım nasıl yapacaklar. Aha tavuk. Tavuk mu şey mi bu ya? Tavuk tavuk. Saldırıya uğrarsak nöbetteyim. <laughs> Tamamdır. Haber verirsin Mehmet. Başlık.
Прохладненько. Да-да.
Duş aldırıyor abla. Abla ne yapıyorsun abla? Dur. Nasıl kamera açısı o? O ne lan?
Поместится.
Ondan mı yapacaklar tavuğu? Günaydın. Ne güzel doğa diyeceğim de her yer birbirine girmiş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş ablam. Heh. Alın şimdi götürün yakın onları bir. Vişne mi lan bu? Ne bu?
Kiraz.
Kiraz mıydı? Oh kuru kuru lan. Ne güzel yanar bunlar var ya, çıtır çıtır. Bak bak diziyle falan kırıyor. Döner bıçağıyla <laughs> ağaç kırıyor. <laughs> Hah. Bıçak çıktı baba, kaçın. Heh, kır o kaburgayı. Kafasını da kopardı.
Ay maşallah. Kadir'im sen de şey yapsana, bu işlere başlasana. Biber iyiymiş. <laughs> Lan ne yapıyorsun? Abla sen bu işi bırak bence. Kemikler kırıldı hep. İçine girecek. Aşkım sarımsak yemesek. Şeker mi o? Abi link gelir mi? Atacağım linki Kadir'im. Sen çıktın mı Discord'dan?
Tabii.
Aa, çıkarsan atmam. Geçmiş olsun. Eyvallah. Tamam. Yazıyorum onu. Ya az dök be abla, bitti be. Kaç para biliyor musun sen o? Oğlum elini keseceksin ya. Orada tavuğun üstünde şey mi kesilir? Limon. Tavuk harcı her yere döktü bu arada. <laughs> Acıyı bol koy, acıyı bol koy. Heh. Koy onu geri yerine. Heh. Aferin be sana. Sür şimdi tavuğun üstüne.
Вик, курочкой замаринована.
А у меня соус готов.
Ne dedi? Biraz marine mi olsun dedi.
Разжигаем мангал, идем купаться.
Да, пошли.
Oğlum mangal falan diyor lan. Yarı Türk mü acaba bunlar?
Отлично.
Rusça bilen kim vardı? Kadir'im sen biliyordun değil mi?
Ben biliyorum ya.
Ha.
Şey.
Mangal ne demek? Mangal dedi ama. Mangal değil mi?
Hı. Magal şey sükabiliyet.
<laughs> Ormanı yakacaksınız ya. Çok acemi geliyorlar bana da ya. Sen yapsan niye izlesinler Kadir'im? Ben de izlemem senin yaptığın şeyi. Ne oluyor lan? Eyvah.
Давай, может, я?
Sabaha kadar yap abla, öyle bir şey olmaz, haberin olsun. Yatağı ne yapacaksınız ya? Aa, denize mi girecekler? Göldü lan, ne denizi?
Dere.
Tövbe tövbe. Oğlum mangal videosu diye açtık biz, ne oldu?
Hayda.
Oğlum ne oluyor? Doğada mangal diye açtık. Karılar da havuzda denize giriyor.
Yalnız o çok iyiymiş lan bu, upuzun bir yer. Neymiş lan? Ankara Akdere.
Nil Gölü abi burası.
He, Mısır'dalar yani. Ben bikinimi giyip video çeksem kimse izlemez. <laughs> Ben izlerim. Heh. Ağaçtan ev yapacaklar onunla da. Ha, yok. Çıs. He, marine oldu onlar şimdi orada. Oh. Çevir baba. Of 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 of. Derisi ne güzel kızardı ha.
Mehmet Şed bayıldı.
Bak kemikleri görüyor musun orada? Çıkmış. Öyle vurursan. Oklavayla tavuğa vurdu ya kadın.
Portakal biber mi olur ya?
Portakal biber mi?
Portakal rengi.
Evet.
Давай, Лиза.
Görmedim hiç. Aa, sosu daha yeni yapacak.
Ben
Sosla bekleseler daha iyi olmaz mıydı ya? Ha ablacığım. Hiç dinlemiyorlar ki beni ablalar.
Какой аромат. Угу.
Nasıl yapacağız abla onu be?
Orada bir şey mi eksik? Ben mi? Ha. Ne eksik? Patates. Aa doğru. Aha papatya. O papatya. Abla da hep götünü dönüyor gidiyor ya. Çekiyorlar. Bunlar kiraz mı diyorsun sen şimdi? Nasıl kiraz oğlum bu? Bence bunlar kuşburnu. Heh, terletiyorlar bak, aferin. At onu da terlesin iyice. Rahatça soyulur. Heh, bak işte bu kadar basit. Of. Canım çekti ya. Pembe oje değil. Şey patlıcan. Kuşburnu değil mi?
Yok.
Yemiş mi? Yemiş derken? Yaktınız la. <laughs> Tavuk dümdüz oldu amına. Aynı yağda şimdi öbür tavuğu mu yapacaksın? Nice.
Aa, Türk oğlum bunlar. Semaverde çay yapıyorlar ha. Of. Salata güzel oldu ha. Ben sadece salata yiyeyim. Sarımsak koyma ya. Akşam belki. Ha. Maso sana bir şey soracağım.
Evet abi.
Menemen sarımsaklı mı olur sarımsaksız mı?
Bence sarımsak mı? Sarımsaksız olur abi ya.
<laughs> Aferin ha. Soğandan ay, aferin lan. Zekisin ha.
Soğan sandım.
Aynen bir denedim bakayım burada mı diye. <laughs> Sucuklu menemen mi? Kadir'im tabii yayıncılar kazanıyor, var paran. Eyvallah. Hoş geldin Gizemciğim. Kekik. Kekiktir inşallah o. Heh, zeytinyağı da dök baba. Tuz. Buna ne lazım biliyor musun bir de? Nar eşkisi. Nar eşkisi olacak buna. Of.
Ekşisi.
Eşki olacak ha. Ekşi değil. Ekşi çok ekşi olmuyor ama eşki çok eşki oluyor. Oh. Yanına bir de rakı. Of. Ekmeği de kızartacak. Helal lan sana. Ama onun içini açıp kızartsaydın, içi pişseydi daha iyiydi. Sosu bitirmişler ya. İkinci tavuğa sos kalmamış. Of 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 of. Afiyet olsun Kadir'im. Açız biz de ama. Hı, bitki çayımız da hazır. Oh. Hı. Kış çayı. Hasta olmuyorsunuz bunun içince. Oh. İnşallah tavuğu tüm olarak koymayacağım onun yanına. Spasiba. Teşekkür ederim dedi. Rusça bilmeyenler varsa. Of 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 of. Ekmeğe bak.
Oy.
Her yerini mıncıkladın ama. Olsun. Oh. Oh. Direkt göğüs. O da but kısmı. But kısmı daha güzel olur. Heh. Spasiba.
Lök diye ısırsa ya. Of.
Вкусно, да, Лиза? Угу.
Bir şey dedi, anlamadım orayı.
Просто божественно.
Yine anlamadım. <laughs> Nasıl kaşıkla hepsini attı ağzına. Küçük kaşık yok muydu abla?
Вик, дай, пожалуйста, хлебушка.
Мгм.
Biraz tuz eksik dedi.
Спасибо.
Yok, ekmek alayım demiş.
Друзья, не забудьте поддержать Лизу своим комментарием. Она сегодня очень старалась.
Daha çok beni izlemek istiyorsanız kanala abone olun ve beğenin dedi.
Всем спасибо за просмотр.
Пока-пока!
Görüşürüz görüşürüz dedi. Biliyorum ya. Rusçam var. Çın. Bitti. Paka paka. Oh. Yarasın. Acıktık ama.
Вкусно, сложно оторваться.
Да.
Ne dedi? Anlamadım orayı, dur. Rusçam var.
Вкусно, сложно оторваться.
Ha, Serkan Atılgan'ı takip etmeyenler varsa da lütfen girsin kanala, abone olsun falan filan bir şeyler dedi, anlamadım orayı da. Evet, gelelim ikinci videomuza.